Hepinize merhaba dostlarım, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet dostlarım, bu videomuzda sizlere Vodafone üzerinden nasıl bedava internet kazanabilirsiniz onu göstereceğim dostlarım. Canlar, çok yeni bir kampanya ile karşınızdayız. Sizlerden ricam dostlarım, videoyu sonuna kadar iyice izlemenizdir. Farklı internet kampanyalarından yararlanmak istiyorsanız dostlarım, kanalımıza göz atmanız yeterlidir. Videomuza geçmeden önce dostlar, sizlerden ricam like atıp abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bunları yaptıysanız eğer dostlarım, şimdi videomuza geçebiliriz. Şimdi dostlarım, öncelikle ne yapıyoruz? Direkt yanımda uygulamasını açıyorsunuz, ana sayfaya geliyorsunuz. Ana sayfaya geldikten sonra dostlarım, direkt Tobi'ye basıyorsunuz. Şimdi zaten buraya geldikten sonra görüyorsunuz Tobi butonu aşağıda. Tobi'ye basıyorsunuz ve Tobi'nin açılmasını bekliyorsunuz. Şimdi bekleyelim açılmasını. Şimdi dostlar ne yapıyorsunuz? Açıldı şu anda görmüş olduğunuz gibi. Mesaj gönder butonuna basarak bana ne var yazıyorsunuz öncelikle. Şimdi bana ne var yazıp yollayacaksınız öncelikle mesaj olarak. Evet, şöyle hemen yazıp yollayacağım. Sizlerden şekilde yazıp yolluyorsunuz dostlarım. Bana ne var yazıp yolluyorsunuz. Evet, şöyle yazıp yollayalım. Şimdi dostlarım, ben yolladım ve bekliyorum. Canlar, burada sizlere birkaç bir şey yazacak. Bekleyelim şöyle, evet. Şimdi bekliyoruz. Şimdi dostlarım, buradan ne yapıyorsunuz? Direkt hediye internet yazıp yolluyorsunuz öncelikle. Şimdi hediye internet yazıp yollayın ve bekleyin. Şimdi dostlarım, yazıp yolladık ve bekliyoruz. Şimdi dostlarım, zaten sizlere burada birkaç bir şey yazacak. Görüyorsunuz zaten dostlarım, altta bir butonlar açıldı. Butonlardan dostlarım en sona kaydırıyorsunuz. Hediye çarkına geliyorsunuz. Hediye çarkı butonuna basıyorsunuz ve ondan sonra buradan en sondaki evet butonuna basıyorsunuz. Şimdi bekliyorsunuz, buradan işlemler tamamlanıyor şu anda ve bitecek burası dostlarım. Canlar, kampanyadan yararlanmak istiyorsanız gösterdiğim adımları aynı şekilde yapmanız gerekiyor. Yani bu Tobi'ye gelme kısmını yapmanız gerekiyor. Yani oradan gelip hediye çarkına gelmeniz gerekiyor. Oradan gelmezseniz eğer olmuyor. Şimdi dostlarım ne yapıyoruz? SMS'ler kısmına geliyoruz. Buradan direkt dostlarım 7000'e ne yapıyorsunuz? Bana ne var? Hediye çarkı yazıp yolluyorsunuz. Şimdi ben yazacağım zaten mesaj gönder kısmından. Bana ne var? Hediye internet yazıp yolluyorsunuz dostlarım. Evet, şöyle yazıp yollayalım. Hediye çarkı yazıyorsunuz dostlarım. Bana ne var? Hediye çarkı yazıp yolladık şu anda dostlarım, görmüş olduğunuz gibi bekliyoruz. Evet dostlarım, mesajımız geldi şu anda. Değerli müşterimiz talebiniz işlem almıştır dedi ve bekliyoruz şu anda. Ramazan özel hediye çarkı kampanyası için işlemlerimiz başlatılmıştır diyor dostlarım. Şu anda başlatılıyor işlemlerimiz ve bekliyoruz şu anda yanıt vermesini. Ramazan hediye çarkını haftada 2 defa çevirip 25 GB hediye internet kazanabiliyormuşuz dostlarım, aklınızda bulunsun. Yani hediye çarkınız varsa, eğer şansınız varsa dostlarım, bunu haftada 2 defa çevirip 25 GB internet alabiliyorsunuz. Ve dostlarım, görmüş olduğunuz gibi internetimiz şu anda geldi. Bana var hediye çarkı kampanyasından haftalık 25 GB hediye internet kazandınız dedi ve hediyemiz yüklendi hesabımıza. Dostlarım, buradan geliyorsunuz, Tobi'ye zaten gösterdim sizlere. Aynı adımları uyguluyorsunuz ve işlemleri tamamlıyorsunuz, internetinizi alıyorsunuz. Dediğim gibi dostlarım, Tobi üzerinden hediye çarkı butonuna gelmeniz gerekiyor. Yani oradan gelmediğiniz sürece kampanyaya katılamıyorsunuz. Oradan geldiğiniz zaman direkt geliyorsunuz dostlarım. Kampanyaya katılıyorsunuz ve SMS'inizi yazıp dostlarım 7000'e bana ne var hediye çarkı yazıp yolluyorsunuz. Ve internetinizi alıp kullanıyorsunuz dostlarım. Yani doya doya kullanabiliyorsunuz. Ve bu internet dostlarım haftalık yani 25 GB internet kazanabiliyorsunuz. Yani sizlere farklı farklı 15 GB ve 10 GB de verebilir, bilginiz olsun. Değişiyor dostlarım. Yani kişiden kişiye göre değişiyor. Böyle yaparak dostlarım interneti basit bir şekilde alıp kullanabiliyorsunuz. Evet canlar, bu videomuz buraya kadardı. Yeni videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız like atıp abone olmanız yeterlidir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın dostlarım.